Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalın şifresini unutmuştuk. 6 ay sonrasında tekrardan hatırladık. Şaka bir yana bir hayli tempolu çalıştığımız için işin açığı YouTube'da işte video çekme ya da editleme anlamında zaman bulamıyordum. Dolayısıyla videoda gelmiyordu. Umarım bu saatten sonra düzenli olarak video atmaya tekrardan başlarım. Şimdi perdenin arkasında ne var? Bu arabayla başlamak istedim işin açığı. Açıyorum. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi Pontiac Trans Am 1975 model bir Amerikan klasiği. Çok kıymetli bir araba. Türkiye'de bu tarzda 2 ya da 3 tane var diye biliyoruz. Bunlardan bir tanesini de yapmak bize nasip oldu diyelim. Şimdi bu arabanın üzerine seramik yapılacak. Ama seramik öncesinde şu yanlarda videolar çıkar. Öncesinde ön hazırlık aşamalarının hepsini tamamladık. Bunlar jant davlumbaz temizliği, kaportanın demir tozu temizliği, ardından yine kaportanın kil temizliği. Bunların hepsi zaten standart olarak yapılıyor. Bu arabada da keza standart olarak bunları uyguladık. Yüzeyde herhangi bir şekilde kalıntı kalmadı. Artık polisaja hazır demek bu. Tabii şu an yine hemen polisaja başlayamayacağız. Neden? Çünkü cam fitilleri ve başka plastik aksamların maskelenmesi lazım ki polisaj esnasında buralara zarar vermeyelim. Öyle yani Pontiac'la yaklaşık 3-4 gün geçireceğiz. Arabanın görüntüsü böyle bir şey gibi. Nasıl diyeyim? NASCAR aracın gibi böyle NASCAR'dan fırlamış da gelmiş gibi. Çünkü yani normal arabaya benzemiyor. Yanlardan detay görüntüleri koyarız. Ya bildiğiniz böyle altı bir yüksek. Mesela ön tampon aslında yok. Yani buna burun deniliyor. Arkasında keza arabanın arkası çok yükselerek geliyor. Böyle bir tampon muhabbetimiz yok. Maskeleme yaparak başlayalım. Çok güzel görüntüler çekmeyi umuyorum. Umarım siz de bu videoyu izlerken, bu arabaya uygulamalar yapılırken çok beğenirsiniz. Böyle şehvetle izlersiniz. Hadi maskelemeyle başlayalım. Mesela maskelenmesi gereken yerlerden bir tanesi şu cam fitili. Bu cam fitiline zarar gelmemesi adına maskeliyoruz ve böylece polisaj esnasında buralara illaki, bu arada bant yırtıldı, İllaki buralara pet değiyor. Değdiğinde de renginin gitmemesi için ya da yüzeyi bozmaması için uygulanıyor bu bant işlemi. Her aşama işin açığı önem arz ediyor. Hele ki böyle klasik otomobillerde hata yapma lüksümüz yok. Şöyle içeri doğru da katlayalım.
Güzel. Başka nereler var? Mesela şunlar ya da şurası. Bu da folyo. Buraya da küçük makineyle olabildiğince dip köşe gireceğiz. Şimdi bu maskeleme işlemini biz bitirelim. Maskeleme işlemi bittikten sonra arabanın boya ölçümüne geçeceğiz. Ben her arabada arabaya bildiğiniz ekspertiz raporu çıkartıyorum. Arabanın tavanından marşpiyele kadar tüm panellerin ölçümü yapılıyor. Bir PDF dosyası hazırlanıyor. Bu panellerdeki mikron değerleri hepsi görünebiliyor ve bunu araç sahiplerine yolluyorum. Hatta mesela bazı sıkıntılı bölgeler varsa, riskli bölgeler varsa burada tam anlamıyla bir ağır aşındırıcı işlemi yapılamayacağını da aktarıyorum. Keza bu arabada da öyle. Her ne kadar boyalı olursa olsun boya yüzeyini inceleyerek ve boya mikron değerlerine bakarak bunları sahibine ileteceğiz. Biz de neler yapmamız gerektiği hakkında bilgi edineceğiz. Devam edelim. Arabanın maskeleme işlemleri bitti. Ben Linseng'in boya cihazını kullanıyorum. Telefonla da eşleşiyor. Böylelikle bu PDF halinde ekspertiz raporunu çok daha güzel çıkartıyor. Çok daha hızlı çıkartıyor. Şimdi arabanın boyasını bir ölçelim. Yakınlaş istersen. Tabi bu araba sonradan restorasyon gördüğü için yeniden boyanmış. Dolayısıyla mikron değerlerimiz orijinalin üzerinde. Yaşına bağlı olarak da gayet normal. Ortalama 600, 700, 800 mikron civarında geliyor. Elbette bazı yerler 1000 mikronun üzerine çıkıyor. Buralarda da macunla düzeltme işlemleri mevcut. Tabi bu bize hani orijinal araba kadar bir fikir vermiyor. Bunun sebebi de mesela orijinal araba ortalama 120 mikron civarında olur. 80 mikron, 90 mikron civarındaysa oradan şu anlaşılır. Verniği biraz zayıflamış demektir. Ama bunda yani bir yer 538 gelirken diğer yer mesela 790 geliyor. Burada artık vernik durumunu bilemiyoruz.
Polisaja başladığımızda polisaj makinesinin, yünün ve kullandığımız ağır aşındırıcının bize tepkileri burada biraz yol gösterecek. Ona göre de işlemlerimize devam edeceğiz. Boyanın tam olarak ölçümünü yapalım. Sahibine PDF halinde atalım. Sonrasında artık nihayet uygulamaya geçiyoruz. Arabanın tüm ön hazırlık işlemleri bitti. Şimdi sırada Menzerna 400 ile ağır aşındırıcı yapacağız. Ben Menzerna grubu kullanıyorum pastada. Şöyle UFS'nin Domestic 2016'sını kullanıyorum. Bu zaten bilenler bilir. UFS bu konuda gerçekten zirve ve Türk malı. Evet, makine olarak da DeWalt, öyle söyleyeyim. Böyle bir girizgah yapalım. Şimdi yine her arabada olduğu gibi sıfır yünümüzü makinemize takacağız ve kaputtan işlemlere başlayacağız. Şimdi şöyle size de göstermek adına ben burayı maskeledim. Buraya 3 aşamalı polisajımızı yapacağız ve arabanın ne kadar yorgun olup olmadığını göreceğiz. Yaklaş istersen, sarı ışığı denk getir. Sarı ışığı denk getirdiğimizde böyle kılcal çiziklerimiz mevcut ve tabii ki yaşına bağlı olarak biraz böyle matlık kazanmış boya. Dolayısıyla biz bunu istemiyoruz. O yüzden hem size göstermek adına hem de biz bir farkı görelim diye, araba ne kadar parlayacak komplesinde diye böyle bir uygulama yapacağız şimdi. Çalışmayla başlayalım. Şimdi yan tarafta şöyle dikey olarak hızlandırılmış halini görüyorsunuz. 3 aşamalı polisajımızı yaptık. Daha öncesinde tabii ki boyayan ustamız bir hayli hata bırakmış. Boya altı zımpara izleri dediğimiz astardan sonraki süreçte biraz zımpara izlerimiz var. Onlar zaten kendisini direkt ortaya çıkardı. Şöyle uzaktan da göstermek istiyorum sizlere. Seramik geldiğinde bir kat daha parlaklık elde edeceğiz. Ama istediğimiz sonuç bu. 3 aşamalı polisajda opak kırmızıda bizi böyle bir parlaklık, böyle bir derinlik karşılıyor. Ölü bölge kalkıyor. Ölü toprağımız <laughs> gidiyor. Yerine çok daha canlı bir kırmızı geliyor.
Evet, arabanın son gününden herkese merhaba tekrardan. Bugün artık seramik uygulamasını yapıp arabayı bitiriyoruz arkadaşlar. İlk katı ve ikinci katı bitti. Sonrasında araba güzelce yıkandı. Şu an üçüncü kattayız. Süper finish dediğimiz. Ama bir EY Garaj spesiyeli olarak bir ufak dokunuşumuzla bir tık daha parlaklık elde edebiliyoruz seramiği uygulamadan önce. Dolayısıyla seramiği de yapınca o aşağı zeminde, aşağı katmanda hapsolmuş oluyor. O da güzel oluyor. Şimdi 3800'ümüzü yani son katımızı atalım. Süper finish'imizi yaparken ne ile yapıyoruz? Yine orbital makine.
Ve yumuşak bir sünger pedle yapıyoruz bunu. Bu son katmanda artık neden yıkadıktan sonra yapıyoruz onu da söyleyeyim. Yıkadıktan sonra ister istemez su lekeleri arabanın yüzeyinde oluyor ve polisajdan sonra araba korunaksız oluyor aslında. Çünkü üzerinde bir boya koruma katmanı yok. Dolayısıyla çizilmelerin önüne geçmek adına çok daha yumuşak şekilde araba siliniyor. Silinme işlemleri bu şekilde yapılıyor. O yüzden de mümkün mertebe böyle değmeden, fazla böyle yalattırarak <laughs> tabiri caizse o şekilde bezle siliyoruz. Ama ister istemez bazı yerlerde özellikle dip köşe taraflarında su lekesi kalabiliyor. Bunu da süper finish hem arabaya ekstra parlaklık katıyor. Son katman zaten yapılması, uygulanması gereken bir katman. Hem de su lekelerini alıyor. Bu şekilde araba sıfır su lekesiyle çıkıyor bizlere. Şimdi son kapı kaldı. Şu an kapıdayız. Onun haricinde arabanın tüm alanları bitti. Bu katman zaten bayağı şey bir katman. Yani hızlı ilerleyen bir katman. Ağır aşındırıcı gibi ya da orta kat gibi yüksek devir ya da işte yavaş çalışma gerektirmiyor. Şöyle başlayalım. Mesela işte şu aynadan kapı koluna kadar yapacağım şimdi. Önce dağıtıyoruz. Sonra da yavaş hareketlerle yüzeyi tarıyoruz. Sonrasında sıfır mikrofiber bezle, özellikle böyle opak renkli arabalarda fazla bastırmadan siliyoruz. Çünkü artık geri dönüş olmayan bir durumdayız. Eğer biz burada dikkatsiz davranıp yüzeyi çizersek, böyle bezle mesela atıyorum şu köşe kısımlarında mikrofiber yok. Dolayısıyla ben bunu direkt böyle tutup haldır uldur dalarsam boya çizilecektir. Çünkü koruma katmanı yok üzerinde. O yüzden şöyle genel kontrollerimizi de yapıyoruz. Tamam, gayet güzel.
Şimdi o zaman en son kapımızı da bitirelim. Bir sonraki aşamamız izopropil alkolle yüzey temizliği. İzopropil alkolle yüzey temizliği aslında bana göre ve yani çoğu kişiye göre de öyledir eminim. İşi layıkıyla yapıyorsak izopropil alkolle yüzey temizliğini de layıkıyla yapmamız lazım ki yüzeyde polisaja dair ya da başka kalıntılara dair hiçbir şekilde eser kalmaması lazım. Yüzeyin komple böyle bir boya koruma katmanına, işte seramik olur ya da wax olur ve onu tutmak için böyle can attığı bir dönem oluyor alkolle yüzey temizliği sonrası. O yüzden bu adım bana göre bayağı önemli. Çünkü yani mesela bazen şey olabiliyor işte, ya ben arabama seramik yaptırdım, işte kaputun ön kısmında artık su itme gitti ya da seramiğin o etkisini göremiyorum deniliyor. O da neyden kaynaklıdır? Yine işçilikten kaynaklı oluyor. Ben buranın yüzey temizliğini yaparken bir anda işte burada biraz hızlı geçersem ve burada biraz yağ kalırsa ben onun üzerine seramik uygulaması yaparsam seramikle boyanın arasında bir ince yağ tabakası olacağı için yani evet uygularsın ama yüzey tutunamayacağı için 1-2 yıkama sonrasında gider. Dolayısıyla o adım da önemli. Evet, kapımızı bitirelim. Sonrasında alkollü yüzey temizliğine geçelim. Üzerimi değiştirip tekrardan <laughs> sizlerleyim. Hava bayağı sıcak, o yüzden daha rahat çalışmak adına üzerimizi değiştirdik. Şimdi benim kullandığım alkol Innovacar'ın D2 Check modeli. pH'ı nerede? pH'ı 9. Yani yüzeydeki kirleri ya da kir demeyeyim de daha çok yağ tabakasını almak için birebir. Hem iz leke de bırakmıyor. O konuda da gayet başarılı. Bunu iki bezle uyguluyoruz. Bir birincil bezimiz bu bezde şöyle olabildiğince ıslak formda olması lazım. Bunu olabildiğince ıslak forma getirdikten sonra bastırmadan bunu sadece sürtüyorum. Yüzeyi ıslatıyorum. Bizim asıl mevzumuz ikinci bez. İkinci bezle de hem yüzeydeki yağı almış oluyorum hem de alkolün bu kalıntısını temizlemiş oluyorum. Böylelikle pürüzsüz bir yüzey elde etmiş oluyoruz. Arabanın tüm komplesini bir dolaşalım. Yüzey temizliği bitsin. Sonrasında şöyle burada seramiklerimiz var. One, Mosh ve Syncro. Gyeon'un ürünlerini kullanıyorum. Gyeon One'ı tercih ettiler. 1,5 yıl civarında koruma sağlıyor. 1-1,5 yıl civarında. Zaten sonrasında yüksek ihtimalle boyanacakmış herhalde benim duyduğuma göre. O yüzden 1-1,5 yıllık koruma paketi uygun olur dediler ve o yüzden One yapıyoruz. Şimdi yüzey temizliğini yaptıktan sonra seramikle sizlerin karşısına çıkalım.
<laughs> Pontiac Trans Am 1975 model olan bir Amerikan klasiğimizi bitirdik. Bayağı şaşalı, böyle kırmızı, opak kırmızısının o vermiş olduğu böyle o sonsuz derinlik var ya, bildiğiniz onu şu an yakaladık. Arabanın daha öncesinde boyanmasından kaynaklı birkaç boya kusurumuz var. Orada yok değil. Çünkü boya altında astarlı halindeyken zımpara atılıyor biliyorsunuz. Burada bazı zımpara izleri var. Bazı RDS'lerimiz var boyanın üzerinde oluşan kullanıma bağlı olarak. Bunlara bizim müdahale edebilme şansımız yok. Onu baştan söyleyeyim. Bizim çalışma alanımız verniğin üstündeki tabaka. Verniğin altına herhangi bir şekilde işlem yapamıyoruz. Arabamız gayet güzel çıktı. Seramiği de uygulandı. Seramikte Gyeon One tercih edilmişti biliyorsunuz. Ortalama 12-18 saat civarında bir kürleşmesi var. Zaten böyle normal tozsuz ortamda ve sabit sıcaklıkta aracımız kürleşecek. Sonrasında sahipleri gelip alacaklar. Bizim bir tek şu an yapmamız gereken ön cam su kaydırıcımız kaldı. Onda Glaco kullanıyorum. Glaco bu konuda bayağı başarılı. 45-50 km hızların üzerindeyken çok rahat bir şekilde suyu kaydırıyor. Zaten gelen müşterilerimin araçlarına seramik de yaptırsa, boya koruma da yaptırsa, yani dış anlamda bir koruma katmanı uygulama sürecinden sonrasında normal paket içerisinde standart olarak ben bunu yapıyorum. Bu video güzel miydi, değil miydi? Yorumlar kısmında bekliyorum. Hani genel olarak iş temposu bayağı yoğun geçtiği için, randevular dolu olduğu için bu tarz içerikleri merak ediyorsanız gayet rahat bir şekilde çekebiliriz. Sormak istediklerinizi dediğim gibi aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz.
Beni farklı alanlara da yönlendirebilirsiniz. Özellikle mesela far camının parlatılması, far camının yenilenmesi gibi durumları çok seviyorsunuz biliyorum. Bu gibi durumlar varsa aklınızda onları da yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz, biz 5-6 gündür bu <laughs> arabayla uğraşıyoruz. Beğendiyseniz bir like butonuna basarsanız çok sevinirim. EY Garaj'dan, Efkan Yıldırım'dan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.